Yükseliş Koleji 29 Ekim 2023 tarihinde Cumhuriyet'in 100. yıl kutlamaları kapsamında bir balo düzenledi. Balo, Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Arsuz Belediye Başkan Vekili Özgür Murt, İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, Arsuz İlçe Emniyet Müdürü Hasan Gün, Belen İlçe Emniyet Müdürü Volkan Cansever, gazeteciler, STK temsilcileri, veliler ve öğrencilerle birlikte gerçekleştirildi. Gecenin sunuculuğunu Olcay Duman üstlendi. Baloda Atatürk'ün en sevdiği içecekler ve yiyecekler misafirlere ikram edildi. Gecenin açılış konuşmasını yapan Genel Müdür Aykut Davut Öktem, tarihin en zor sınavını veren anlı şanlı Türk ulusunun bir ferdi olarak Cumhuriyet'in 100. yılında var olmak ve bu ana şahitlik etmenin, yükseliş çatısı altında bir arada olmanın gurur ve onuru ile sizleri selamlıyorum dedi.
Tarihin en zor sınavını veren anlı, şanlı Türk ulusunun bir ferdi olarak Cumhuriyet'in 100. yılında var olmanın ve bu ana şahitlik etmenin, yükseliş çatısı altında bir arada olmanın gurur ve onuru ile sizleri selamlıyorum.
Yükseliş Koleji kurucusu Nuri Üsten ise yaptığı konuşmada şu sözlere yer verdi.
Yükseliş Koleji'nin yetişen nesillerinin Atatürk ilke ve inkılaplarına, Cumhuriyete sadık, ona bağlı birer birey olarak yetiştirmeyi de görevimiz. Ona huzurunuzda söz veriyoruz. Bu Cumhuriyeti daha nice yüzyıllara taşıyacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum, sevgiler sunuyorum.
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ise şöyle konuştu.
Kendilerine başta kurucusu olmak üzere tüm okuldaki tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara ise şu sözlere yer verdi.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyeti ilelebet payidar kılmak burada gençlerin, geleceğimizin teminatı olan bu gençlerin en nadide görevi olacağına inanıyorum ve bunu da sonsuza kadar bu süreci bu şekilde devam ettireceğimizden eminim.
Gecenin devamında Kurumsal İletişim Direktörlüğü'nün yapay zeka modeli ile Atatürk'ün sesini kullanarak gençlere, öğretmenlere ve tüm ulusa sesleniş filmi izletildi.
Yorulsanız da beni izleyeceksiniz. Dinlenmemek üzere. Yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar.
Ortaokul öğrencilerinden oluşan koro, Cumhuriyet şarkıları seslendirdi. Ardından sahneye İskenderun Musiki Cemiyeti çıkarak Atatürk'ün sevdiği şarkıları seslendirdi.
Gecenin finalinde Yükseliş Koleji lise öğrencilerinden oluşan Zeybek ve Vals dans ekipleri sahne aldı ve büyük beğeni topladı. Gecenin sonunda kurucu Nuri Ülsen ve Genel Müdür Aykut Davut Öktem geceye katılan tüm misafirlere teşekkür etti.